Milletler Ligi ve Avrupa şampiyonu olan dünya bir numarası Filenin Sultanları, C E V Altın Ligi ve Challenger Kupası'nı kazanarak Milletler Ligi biletini kazanan Filenin Efeleri, hem C E V Şampiyonlar Ligi hem de F I V B Kulüpler Dünya Şampiyonası'nda oynanan Türk finalleriyle Türk voleybolu Cumhuriyet'in yüzüncü yılında altın çağını yaşadı. Biz de yıllar geçse de unutulmayacak iki bin yirmi üç yılında Türk voleybolunda neler yaşandığını derleyelim istedik. dört Ocak iki bin yirmi üç. Filenin Sultanları'nın yeni baş antrenörü Daniele Santarelli oldu. iki artı dört yıllık sözleşmeye imza atan İtalyan baş antrenör düzenlenen basın toplantısında başkanın bana proje ve gelecek hakkındaki düşüncelerinden bahsetti. Türkiye'de voleybolun ne kadar sevildiğini bildiğim ve bana bu fırsatı verdikleri için çok mutlu oldum. Birlikte bu projeyi gerçekleştireceğimiz için çok mutluyum dedi. on bir Ocak iki bin yirmi üç. Novara'yı deplasmanda üç sıfır mağlup eden VakıfBank, C E V Şampiyonlar Ligi grup etabında yüz galibiyete ulaşan ilk takım olarak tarihe geçti. iki Şubat iki bin yirmi üç. Türkiye Voleybol Federasyonu A Milli Erkek Voleybol takımının başına İtalyan baş antrenör Alberto Giuliani'nin getirildiğini açıkladı. altı Şubat iki bin yirmi üç. Hepimizi yasa boğan o acı gün yaşandı. Kahramanmaraş merkezli iki deprem tüm Türkiye'yi derinden sarstı. Binlerce can enkaz altında kalırken Türk voleybolu da acı kayıplar yaşadı. Bir kez daha depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza rahmet diliyoruz. Ve en yüksek sesimizle bir kez daha deprem değil bina öldürür diyoruz. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç. F I V B tarafından en iyi yüz voleybolcu arasında gösterilen Kaptan Eda Erdem, Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi tarafından Sportif Fair Play Kariyer Dalı Şeref Diploması ödülünü aldı. bir Mart iki bin yirmi üç. Deprem dolayısıyla ligler durdurulsa da Avrupa maçları devam etti. C E V Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden temsilcimiz VakıfBank on Mart'ta Lodz karşılaşmasına çıktı. Zehra Güneş bu karşılaşmaya depremde hayatını kaybeden ve hayalim Zehra Güneş olmak diyen Ceren Topal'ın isminin yazılı olduğu formayla sahaya çıktı. Karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulunan Zehra Güneş, Ceren'in hayalim Zehra Güneş olmak açıklamasını bu şekilde öğrenmek hem hayatımda aldığım en üzücü hem de en gurur duyduğum yorumlardan biri oldu. Keşke tanışabilseydik. Umarım bir yerlerden beni görüyordur ve birazcık daha mutlu olmuştur dedi. dört Mart iki bin yirmi üç Fenerbahçe Spor Kulübü depremde dört aile bireyini kaybeden Abdülkadir Terli'ye kapısını açtı ve artık kariyerine Fenerbahçe'de devam edeceğini açıkladı. Başkan Ali Koç, bundan sonra sakın ola ki ailem yok diye düşünme. Artık çok büyük bir ailen oldu. Bütün Fenerbahçe camiası senin ailendir dedi. sekiz Mart iki bin yirmi üç Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Mehmet Akif Üstündağ, Melisa Vargas'ın iki bin yirmi üç Milletler Ligi ile birlikte milli formayı giyebileceğini açıkladı. on iki Mart iki bin yirmi üç Modena forması giyen milli voleybolcumuz Adis Lagumdzija dört yüz yirmi sayıyla İtalya Erkekler Ligi'nde normal sezonun en skorer ismi oldu. beş Nisan iki bin yirmi üç Halkbank C E V Şampiyonlar Ligi yarı finalinde mücadele etti. Temsilcimiz deplasmanda Polonya'nın Jastrzębski Węgiel takımını üç iki mağlup etmesine rağmen ilk maçı üç bir kaybettiği için turnuvaya veda etti. altı Nisan iki bin yirmi üç Modena ile Erkekler C E V Kupası'nda mücadele eden milli voleybolcumuz Adis Lagumdzija takımıyla şampiyon oldu ve kupanın en değerli oyuncusu seçildi.
dokuz Nisan iki bin yirmi üç Milli voleybolcumuz Ebrar Karakurt, Novara formasıyla İtalya Kadınlar Ligi'nde beş yüz dokuz sayı alarak normal sezonun en skoreri ve İtalya Ligi'nin beş yüz sayı barajını aşan tek ismi oldu. on iki Nisan iki bin yirmi üç Eczacıbaşı Dynavit Şampiyonlar Ligi yarı finali ikinci maçında İtalyan ekibi Novara'yı üç sıfır mağlup etti ve adını finale yazdırdı. on üç Nisan iki bin yirmi üç Dünya voleybolunu sarsan bir kayıp yaşandı. Novara forması giyen iki bin dört doğumlu Julia Ituma, Eczacıbaşı maçının ardından kaldıkları otelde hayatını kaybetti. Yapılan soruşturmanın ardından kamera kayıtlarında Ituma'nın gece intihar ettiği anlaşıldı. on üç Nisan iki bin yirmi üç Vakıfbank'tan tarihi geri dönüş. Sarı Siyahlılar, S E V Şampiyonlar Ligi yarı final serisi ikinci maçında ilk maçta üç sıfır kaybettiği Fenerbahçe Opet'i deplasmanda üç sıfır mağlup ederken altın seti de on beş on iki kazanarak Eczacıbaşı Dynavit'in finaldeki rakibi oldu. on sekiz Nisan iki bin yirmi üç Aksa Sigorta Kupa Voley Erkekler finalinde Fenerbahçe H D I Sigorta'yı üç sıfır mağlup eden Halkbank kupayı sekizinci kez kazandı. Finalin en değerli oyuncusu ise Thomas Jeski seçildi. otuz Nisan iki bin yirmi üç Aksa Sigorta Kupa Voley Kadınlar finalinde VakıfBank Fenerbahçe Opet'i üç sıfır mağlup etti ve üst üste üçüncü kez kupanın sahibi oldu. Finalin en değerli oyuncusu Paola Egonu seçildi. iki Mayıs iki bin yirmi üç Türk Hava Yolları gelecek sezon Brezilya Kadın Milli Takımı'nın baş antrenörü Ze Roberto'yu takımın başına getirdiklerini duyurdu. dokuz Mayıs iki bin yirmi üç Son olarak Türk Hava Yolları forması giyen Polen Ünver, VakıfBank maçının ardından voleybol kariyerini noktaladı. Fenerbahçe ve VakıfBank forması da giyen Polen Ünver kariyerinde on beş kupa kazandı. on bir Mayıs iki bin yirmi üç Sultanlar Ligi final serisinde rakibi Eczacıbaşı Dynavit'i seride üç sıfır mağlup eden Fenerbahçe Opet, iki bin yirmi üç Sultanlar Ligi'nin şampiyonu oldu ve kupayı evine götürdü. Ligin en değerli oyuncusu ise Melissa Vargas seçildi. on beş Mayıs iki bin yirmi üç Çekişmeli geçen Efeler Ligi final serisinde Ziraat Bankkart, Halkbank'ı seride üç iki mağlup ederek iki bin yirmi üç Efeler Ligi şampiyonu oldu. Ligin en değerli oyuncusu ise Ziraat Bankkart'ın kaptanı Arslan Ekşi seçildi. on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Filenin Sultanları yeni baş antrenörü Daniele Santarelli yönetiminde ilk antrenmanını gerçekleştirdi. Melissa Vargas'ın yanı sıra uzun bir aradan sonra Gizem Örge ile Neriman Özsoy kadroya dahil edildi. yirmi Mayıs iki bin yirmi üç S E V Şampiyonlar Ligi finali ilk kez Türk finaline ev sahipliği yaptı. Torino'da düzenlenen süper finalde Vakıfbank'la Eczacıbaşı karşı karşıya geldi. Rakibini üç bir mağlup eden Sarı Siyahlılar kupayı altıncı kez kazandı. Finalin en değerli oyuncusu ise Paola Egonu seçildi. yirmi Mayıs iki bin yirmi üç Finalin M V P'si Paola Egonu Vakıfbank'tan ayrıldığını açıkladı. İtalyan voleybolcu, "Umarım bir gün yeniden Türkiye'de oynayabilirim. Türkiye'de herkesi çok sevdim. Buradaki herkes bana çok iyi davrandı. Çok sıcak karşılandım" dedi. otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç Filenin Sultanları yeni baş antrenörü Daniele Santarelli ile ilk maçına Milletler Ligi'nde Güney Kore karşısında çıktı. Antalya'daki karşılaşmayı milli takımımız set vermeden kazandı.
bir Haziran iki bin yirmi üç Fenerbahçe Kadın Voleybol takımı Zoran Terzic'in ardından yeni antrenörün Stefano Lavarini olduğunu açıkladı. İtalyan baş antrenör Sarı lacivertlilerle iki yıllık sözleşme imzaladı. yirmi beş Haziran iki bin yirmi üç Filenin Efeleri S E V Avrupa Altın Ligi finalinde Ukrayna'yı üç iki mağlup ederek üçüncü kez şampiyon oldu. Kupanın en değerli oyuncusu ise Kaan Gürbüz oldu. on altı Temmuz iki bin yirmi üç Filenin Sultanları Amerika'daki Milletler Ligi final etabının yarı finalinde ev sahibi A B D'yi üç bir mağlup ederek adını finale yazdırdı. on yedi Temmuz iki bin yirmi üç Tarihe not düşüldü. Filenin Sultanları Milletler Ligi şampiyonu oldu. Finalde Çin'i üç bir mağlup eden milli takımımız tarihinde ilk kez altın madalyanın sahibi oldu. Melisa Vargas Milletler Ligi'nin en değerli oyuncusu ve en iyi pasör çaprazı seçildi. Gizem Örge en iyi libero, Zehra Güneş de en iyi orta oyuncu ödülünün sahibi oldu. on yedi Temmuz iki bin yirmi üç Milletler Ligi'nde şampiyon olan Filenin Sultanları üç yüz altmış beş nokta altmış beş puanla Kadınlar Dünya sıralamasında birinci sıraya yükseldi. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç U on yedi Kız Milli Takımımız Avrupa ikincisi oldu. U on yedi Avrupa Şampiyonası'nın finalinde İtalya'yı üç bir kaybeden milli takımımız gümüş madalyanın sahibi oldu. otuz Temmuz iki bin yirmi üç Özlemle beklenen V N L'e sonunda ulaşıldı. Filenin Efeleri F I V B Challenger Kupası finalinde Katar'ı üç iki mağlup ederek şampiyon oldu ve iki bin yirmi dört Milletler Ligi'nde yer almaya hak kazandı. on iki Ağustos iki bin yirmi üç U on dokuz Kız Milli Takımımız dünya ikincisi oldu. F I V B U on dokuz Dünya Şampiyonası'nın finalinde A B D'ye üç iki kaybeden milli takımımız gümüş madalyanın sahibi oldu. on sekiz Ağustos iki bin yirmi üç Filenin Sultanları S E V iki bin yirmi üç Avrupa Şampiyonası'ndaki ilk maçına İsveç karşısında çıktı ve sahadan üç sıfırlık galibiyetle ayrıldı. bir Eylül iki bin yirmi üç Tarihi yarı final ve finaldeyiz. Filenin Sultanları Avrupa Şampiyonası'nın yarı finalinde İtalya'yı üç iki mağlup ederek adını finale yazdırdı. üç Eylül iki bin yirmi üç Avrupa Şampiyonu Türkiye. Filenin Sultanları Avrupa Şampiyonası finalinde Sırbistan'ı üç iki mağlup ederek tarihinde ilk kez Avrupa'nın en büyüğü oldu. Melisa Vargas V N L'de olduğu gibi Avrupa Şampiyonası'nın en değerli oyuncusu seçildi. dokuz Eylül iki bin yirmi üç Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Kaptan Eda Erdem'in heykelinin Can Bartu, Alex de Souza ve Lefter Küçük Andonyadis'in yanına dikileceğini açıkladı. on iki Eylül iki bin yirmi üç Taraftar oylarıyla belirlenen iki bin yirmi üç Avrupa Şampiyonası Rüya takımında en iyi pasör çaprazı Melisa Vargas, en iyi pasör Cansu Özbay, en iyi smaçör Ebrar Karakurt, en iyi libero Gizem Örge ve en iyi orta oyuncu Zehra Güneş seçildi. on altı Eylül iki bin yirmi üç V N L ve Avrupa Şampiyonu Filenin Sultanları Paris Olimpiyat elemelerinde ilk maçına Porto Rico karşısında çıktı ve sahadan üç sıfırlık galibiyetle ayrıldı. yirmi üç Eylül iki bin yirmi üç Filenin Sultanları Paris iki bin yirmi dört biletini aldı. Olimpiyat elemelerinde ev sahibi Japonya'yı üç bir mağlup eden milli takımımız üçüncü kez olimpiyatlarda yarışma hakkı kazandı.
yirmi beş Eylül iki bin yirmi üç. Milli orta oyuncumuz Bedirhan Bülbül, iki bin yirmi üç Erkekler Avrupa Şampiyonası'nda taraftarların oylarıyla en iyi orta oyuncu seçildi. sekiz Ekim iki bin yirmi üç. Paris Olimpiyat elemelerinde mücadele eden Filenin Efeleri, B grubunda oynadığı yedi maçta dört galibiyet aldı. Milli takımımız Sırbistan, Finlandiya, Mısır ve Tunus'u mağlup etti. on bir Ekim iki bin yirmi üç. Aksa Sigorta Kadınlar Şampiyonlar Kupası'nın sahibi VakıfBank oldu. Sarı Siyahlılar Fenerbahçe Opet'i üç ikilik skorla mağlup ederek beşinci kez kupayı müzesine götürdü. Karşılaşmanın en değerli oyuncusu ise Jordan Thompson oldu. bir Kasım iki bin yirmi üç. Aksa Sigorta Erkekler Şampiyonlar Kupası'nın sahibi Ziraat Bankkart oldu. Finalde Halkbank'ı üç bir mağlup eden Ziraat Bankkart üst üste üçüncü, toplamda ise dördüncü kez kupayı kazandı. on Aralık iki bin yirmi üç. F I V B Erkekler Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda yer alan temsilcimiz Halkbank dünya dördüncüsü oldu. Temsilcimiz üçüncülük maçında Suntory Sunbirds takımına üç iki mağlup olarak turnuvayı dördüncü tamamladı. Dünya Kulüpler Şampiyonası'nın şampiyonu ise Sir Scoma Perugia oldu. on yedi Aralık iki bin yirmi üç. F I V B Kadınlar Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda şampiyon Eczacıbaşı Dynavit oldu. Tarihteki ilk Türk finalinde rakibi Vakıfbank'ı üç iki mağlup eden Turuncu Beyazlılar üçüncü kez dünyanın en büyüğü oldu. Turnuvanın en değerli oyuncusuysa Eczacıbaşı takımının kaptanı Tijana Bošković oldu. İşte böyle. iki bin yirmi üç yılında altın çağını yaşayan Türk voleybolu iki bin yirmi dört yılına büyük hayaller ve hedeflerle giriyor. Siz de kanalımıza abone olmayı ve yorumlara iki bin yirmi üç yılında Türk voleybolunda en unutamadığınız olayı yazmayı unutmayın.